Selamlar. Bugün senin için özel bir seçkiyle geldik. Elimizde Zamana Dokunan albümünden iki yeni şarkı var.
Evet.
Şöyle ki, gazeteci ve şair Kemal Aslan'ın sözlerini yazdığı, Salih Dinçel'in bestelediği ve yorumladığı eserler bunlar. Biraz derinlerine inelim diyoruz bu şarkıların.
Hı hı.
Amacımız aslında o şarkılardaki anlamları, hisleri seninle beraber biraz daha açığa çıkarmak.
Merhaba. Şöyle bir durum var. Bu albüm zaten adıyla da bunu söylüyor. Yani zamanın hem birey hem de toplumdaki etkilerine, değişimlere odaklanıyor.
Evet, zamana dokunuyor bir nevi.
Aynen öyle. İşte bu yeni çıkan Göz Kırptım ve Neydi Özgürlük şarkıları da bu temanın ilginç, hatta dokunaklı taraflarını gösteriyor bize.
O zaman Göz Kırptım'la başlayalım mı, ne dersin?
Olur, başlayalım.
Şarkı bir çocuğun hani babasına bakışının hayatın farklı dönemlerinde çocukluk, gençlik, yaşlılık nasıl değiştiğini anlatıyor gibi.
Evet, evet.
Çok kişisel bir yerden yaklaşıyor ama sanki hepimizin yaşadığı bir şey bu. Evrensel bir tarafı var.
Kesinlikle.
Özellikle şu kısım mesela. Göz kırptım geçti zaman, anlardı bazen babam, devran oldu pek yaman, her şey oldu bir yalan. Burada bir kırılma var sanki, değil mi? O bilinçteki değişim.
Evet, kesinlikle. Burada büyüleyici olan şey bence şarkının sadece baba figürünü anlatması değil, aynı zamanda her yaşam evresinin kendi zamanın ruhunu nasıl yansıttığı.
Hı hı.
Yani bireyin algısındaki o değişim, albümün genelindeki o zamana dokunma fikriyle tam oturuyor.
Evet, çok iyi bağlanmış.
Bu hepimizin hayat yolculuğunda tecrübe ettiği bir şey aslında. İlişkiler zamanla nasıl değişiyor, nasıl evriliyor, güçlü bir yansıma sunuyor şarkı.
Peki diğer yeni şarkıya geçelim mi? Neydi Özgürlük? Bunda da sanki ikili bir durum var gibi geldi bana.
Nasıl yani?
Hem kişisel düzeyde bir özlem, hani sevgiliye duyulan bir özlem, hem de sanki daha toplumsal bir özgürlük arayışı.
Evet, doğru.
Şarkı mesela birlikte geçirilen anların değerini, konuşmanın önemini vurguluyor. Otursak konuşsak, suskun kalmasak, hep beraber gülmeyi unutmasak gibi sözler var.
Hı hı.
Ama bir yandan da hani temel ihtiyaçlar peşinde koşarken asıl özgürlükten uzaklaşılıyor mu acaba diye bir endişe de seziliyor gibi. Ne dersin?
Evet, evet. Bu şarkı o kişisel özlemle toplumsal arayışı çok ustaca birleştiriyor bence de. Sevgiliyle kurulan o samimi ilişki aslında daha geniş bir özgürlük kavramını sorgulamak için bir metafor gibi kullanılmış.
Bir metafor yani. İlginç.
Temel ihtiyaçların peşinde koşarken gerçek özgürlük neydi acaba sorusu.
Bu günümüz insanının da sıkça karşılaştığı bir ikilem, değil mi? Şarkı işte bu ince çizgide düşündürüyor insanı.
Doğru söylüyorsun. Bu güçlü sözlerin arkasındaki isim Kemal Aslan, besteci ve yorumcu da Salih Dinçel. Zaten o duygusal yorumuyla biliniyor.
Evet, yorumu da çok etkili.
Mix Mastering'de de Feridun Kadir Ercan'ın imzası var. Dinleyici tepkileri nasıl peki? Sosyal medyada falan oldukça konuşulmuş sanırım.
Evet, ilk tepkiler bayağı olumlu. Özellikle şarkıların duygusal derinliği, o gerçekçiliği çok övülmüş.
Demek ki insanlara dokunmuş.
Aynen öyle. Bu geri bildirimler aslında şarkıların dinleyicide bir yankı bulduğunu gösteriyor. Yani Kemal Aslan'ın o şiirsel dili, Salih Dinçel'in içten yorumu, bu evrensel temaların dinleyiciye başarıyla geçtiğini kanıtlıyor bir nevi.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Zamana Dokunan albümünden çıkan bu iki yeni şarkı, Kemal Aslan'ın sözleri ve Salih Dinçel'in müziğiyle bize zaman, ilişkiler, özlem ve özgürlük üzerine bayağı kafa yorduruyor.
Kesinlikle.
Göz kırptım ile baba figürü üzerinden değişen algılarımıza bakıyoruz. Neydi özgürlükle de hem kişisel hem toplumsal arayışlarımıza bir pencere açıyoruz.
Aynen öyle. Bu şarkılar aslında senin de kendi hayatındaki dönüşümlerini, zamanla değişen ilişkilerini, belki de özgürlük anlayışını düşünmen için bir kapı aralıyor.
Hı hı.
Anlatılanlar yani pek çoğumuzun hayatından kesitler sunuyor aslında, tanıdık geliyor.
Peki, o zaman bitirirken sana şöyle bir soruyla veda edelim, üzerine düşünmen için. Senin için zamanla anlamı veya önemi değişen en belirgin ilişki ya da kavram ne oldu ve bu değişim sana ne öğretti? Belki bu şarkıları tekrar dinlerken bu soruyu da yanında götürürsün. Üzerine düşünmeye değer.